Koç burcu haftalık burç yorumu 6 Ocak 12 Ocak 2025. Sevgili Koç burçları, bu hafta büyümeniz yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Hem hareket hem de içsel bir değerlendirme dönemi yaşayacaksınız. Hedeflerinizi takip etmek için kararlı adımlar atacaksınız ancak sürece sabırla yaklaşmak da önem kazanacak. Düşünceli bir şekilde hareket etmek olumlu sonuçlar getiriyor. Özellikle öğrenciler için Merkür'ün 9. evinizdeki olumlu transiti sayesinde eğitim ve sınavlarda başarı elde etme şansı yüksek. Profesyonel hayatınızda ise bu hafta dikkatli planlama yapmanız gerekiyor. Yeni bir projeye başlama ya da sizi heyecanlandıran bir fırsatın peşinden gitme arzusu hissedebilirsiniz ancak Satürn'ün 11. evinizdeki transiti belgelerdeki eksikliklere işaret edebilir. Bu nedenle detayları gözden kaçırmadan her şeyi iyice araştırıp planladığınızdan emin olun. Aceleyle alınan kararlar ileride geri tepebilir. Takım çalışması içinde yer alıyorsanız, fikirlerinizi net bir şekilde ifade etmeye özen gösterin. Aksi takdirde yanlış anlamalar yaşanabilir. Maddi açıdan bu hafta olumlu gelişmeler yaşamanız mümkün. Eğer birikim ya da yatırım planları üzerinde çalışıyorsanız, Satürn ve Jüpiter'in destekleyici etkisi bu konuda olumlu sonuçlar getirebilir. Hızlı kazanç fırsatları ile maddi durumunuzda bir iyileşme hissedebilirsiniz. Ancak ani alışveriş dürtüsüne kapılmamaya dikkat edin. Aşırı harcamalar ve lükse kaçan aktiviteler finansal dengeyi sarsabilir. Sağlık açısından yeni yıl için belirlediğiniz hedeflerini gerçekleştirmek adına enerjik hissedeceksiniz. Ay ve Mars'ın destekleyici etkisi sizi fiziksel olarak oldukça aktif kılacak. Ancak haftanın başında Ay'ın Koç burcundaki transiti zihinsel sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz gerektiğine işaret ediyor. Stres birikmeye başlarsa kendinize kısa molalar verip dinlenmek, örneğin kısa bir uyku çekmek, zihinsel ve fiziksel dengenizi korumanıza yardımcı olabilir.